Arşınlamak. Yolları arşınlamak. Yarım asırlık bir mirası, dünyanın dört bir yanına taşıma gayretiyle.
Ben geçmiş deyince deneyim, gelecek deyince vizyon derim. Bugün yarım asrı devirmiş bir marka Gedik Piliç. Geçmişin deneyimlerinden faydalanıyor ve geleceğini sağlam temeller üzerine inşa ediyor.
İşte Eşme'de kurulan büyük hayallerin yeşermiş hali. En doğal ve en lezzetli ürünü elde etmek için yüksek teknoloji üretim makinalarıyla donatılmış bu tesiste günde dört yüz bin adet tavuk üretiliyor. Tüm sterilizasyon kurallarına harfiyen uyulan Gedik Piliç tesislerinde aynı zamanda ileri işlem üretim de tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden lezzetli ve doğal şartlarına en uygun şekilde üretilen ısıl işlem ürünleriyle Gedik Piliç, portföyündeki çeşitliliğini de gün be gün artırıyor. Gedik Piliç'in üretimin ilk noktası olan tavuk yeminin kalitesinden ve doğallığından başlayan titizliği, son noktadaki laboratuvar testlerine kadar devam ederek müşterisine en doğal, en lezzetli ve en güvenilir ürünü verme gayretine hizmet ediyor. Yoğun sirkülasyonunu robotik paketleme üniteleriyle destekleyen Gedik Piliç, yalnızca yurt içinde değil, yurt dışında da hızla artan müşteri sayısıyla sektörün önde gelen markalarından birisi artık.
İşte bu vizyonla ilerleyen Gedik Piliç, büyük bir özveriyle işlerini yürüten çalışma arkadaşlarının da desteğiyle Eşme'den dünyanın dört bir yanına ürünlerini taşıyor. Bu ürünler de işte bu yüzden mutfakların vazgeçilmez lezzeti olmaya devam ediyor. Gedik Piliç, Ege'den sofranıza.